Evet arkadaşlar, bugün giriş yapıyoruz benim stilimde. Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber, yo siz yıkamayacaksınız ki ben yıkayacağım. Şu gördüğünüz leş çamur içinde olan motorumu detaylı bir şekilde yıkayacağız ama benim stilimle. Ne yaptın oğlum? Beni değil lan, motoru temizleyeceğiz. Neyse. Dur, her tarafım ıslandı, gözlüğüm ıslandı ya.
Efekt yapayım dedim, kusura bakma.
Öyle efekt mi olur oğlum? Şimdi sizlerle beraber dediğime bakmayın. Ben, Can ve Samet'le beraber yıkayacağız. Siz de izleyeceksiniz. Ben daha önce size demiştim, benle beraber motor yıkamak istiyorsanız bana Instagram'dan yazın diye ama kimse yazmadı. O yüzden mecburen kendimiz temizleyeceğiz. Şimdi ufaktan başlayalım. Beyefendi, sulamaya geçiyoruz kanka.
Tamam.
Kardeşim yakın tutma. Bir de biraz böyle basıncını düşür, düşür.
Böyle iyi mi?
Daha çok basınç oldu sanki.
Yo.
Tamam yeterli, teşekkür ederiz, teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Borcunuz 50 lira.
Şimdi videonun başında benim stilimle yıkayacağımı söylemiş miydim bilmiyorum ama farklı bir şekilde yıkayacağız. Belki bunun hakkında bir video yoktur YouTube'da. Bunu da mikrofon gibi tutuyorum ama hoşuma gitti. Evet kardeşim, yardım et hemen.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Çapın.
Benim stilimle yıkayacağız dedik.
Oğlum diğer taraf çamurlandı şimdi. Toz toprak orası.
Hayır, öyle bir şey olmadı. Hadi kardeşim, yıkama başlasın. Bak böyle detaylı her yerine girebiliyorsun işte bak.
Lastik de...
Bak motora kadar her yerine girebiliyorsun.
Bu motoru elbet dikmemiz gerekmeyecek mi?
Evet. Öbür tarafını da yıkayacağız ya.
Oh.
Yarasın koçuma.
Hamamda şey yapıyorlar ya, vuruyorlar ya bir tane. Vursana. Ya ben utandım şu an ya, bir komşu falan görse diyecek bunlar ne yapıyor? <laughs> Bu hiç motor yıkama gibi değil yani.
Oğlum yıkıyoruz işte, daha ne?
Bu arada şakasız bak, mesela Samet'in motorda şu alt kısmı çamur kalmıştı ya, baksana şuraya.
Evet, detaylı her yeri bu şekilde yıkayabiliyorsun işte.
Emir gibi.
Naked motoru olup böyle koruma takozunuz varsa siz de böyle yıkayın oğlum. Enayi misiniz uğraşıyorsunuz eğilmekle kalkmakla?
Resmen koruma takasının reklamı. <laughs>
Harbiden ha.
Oğlum çok eğlenceli bu arada böyle yatmış gitmek. Denemek ister misin? Abi motoru daha önce hiç böyle görmediğim için eğlenceli geliyor.
Şu an motorun beynini söküp içine su tutmadıktan sonra hiçbir şey olmuyor kanka. Şey gibi düşün. Yağmurda sürüyormuşsun gibi.
Ay yağmurda yan yatmış gibi düşün. <laughs>
Ne oldu olabilir? Bayağı kirli su var ya, leş gibi oldu ha. Gösterme gösterme. Bu araç şampuanıymış. Yani dün Samet'le Can'ın motorunu temizledik. Güzel temizledi. Aha gitti. Artık temizleyemeyecek.
Oy işin köpeğe bak.
Fazla su atma, çok sulu oluyor.
Tamam kanka, çok sulu olmasın.
Böyle köpürüyor zaten bak. Öbür taraf yine bu tarafı mı yatıracağız bu sefer de?
Evet.
Sen ciddi misin?
Evet.
Tamam şey.
Freni tut. Freni bas. Kaymasın. Bastım. Gönder.
Yavaş yavaş. Heh. Aa dönüyor lan bu taraf, niye?
Öne baskı uyguluyor şu anda, o yüzden. Ne oğlum? Bir şey diyeceğim.
Heh.
Şu an yorumlara salak saçma şeyler konuşuyorlar. Motor yok yatınca böyle olur şöyle olur diye.
Geleceğimi görüyorum. <laughs>
Olmadı. <laughs> Daha önce de çok yatırdım. Hiçbir şey olmuyor. Bilmişler konuşuyor kanka yorumlarda şu an var ya.
Şu an motoru çalıştırmaya çalışırken motor çalışmasa var ya ne komik olur.
Oğlum şu an zaten çalıştırmam. Baya böyle yarım saat kadar düz durması lazım ki benzinle şey yağı kendine gelmesi lazım. Tam yerine oturması lazım yani. Şu an çalıştırmam hayat.
<laughs> Düşünsene şu anda buradan bir yerden bir köpük çıkmaya başlıyormuş. Lastiğin patlak olduğu anlamına geliyor.
Patlak olma ihtimali var. Arka hep sönüyor çünkü.
Bu var ya inanılmaz temiz oldu. Artık kiri de çıkmıyor.
<coughs>
<laughs> Bir şey olsa.
Daldınız oğlum, konuşsanıza.
Ne diyeceğiz oğlum? Yıkıyoruz işte ama. <laughs> Ne diyeceğiz ya?
Ben şu an çırağım sadece, elemanım.
Emek ya.
Video benim değil.
Emek ya.
Emek kardeşim bunlar.
Oğlum vallahi kir çıkmıyor motordan.
Yeterli mi?
Bence tamam. Aynaları yıkamıyoruz.
Motoru şöyle kaldırmamız gerekiyor değil mi? Kalktı işte al. Ne fark ediyor ki oğlum? <laughs> Ha.
Ama Çapın. Şu an herkes gibi iski yapıyorsun. Köpük köpük yapıyorsun.
Nasıl? Oğlum kendi stilimle yaptım zaten oğlum biraz önce, yetmez mi?
Gözlerine bağlayalım. <laughs>
Kendi stilin bir kerelik mi sadece?
Ayda bir kere böyle yıkasam cillop gibi olur sürekli motor.
Ne oldu şu an yatırmaya bir korktun galiba.
Pat diye vurarak yatıyorum. <laughs> Yok yok dur dur dur.
Büyük ihtimalle hayatımda ilk defa bu kadar temizlik görüyorum motor. Biraz önce motorun arasına soktum elimi yani, öyle düşün. Yani bir hastalık gibi bir şey oldu bu. Motoru yatırarak silmek falan. Deliyim kardeşim. Aksini iddia etmeyeceğim hiçbir zaman.
Egzozla bir şeyler yapacaktın sen.
Evet, egzoz temizliği. Gel kameraman. Bak şimdi. O kadar tertemiz motor, tamam mı?
Onun bir adı var, tamam mı?
O kadar tertemiz. Temizledik. Granaj, motor bloğu falan her şey temiz. Ama bu egzoz borusu her zaman fotoğraflarda orada burada çok değişik sırıtıyor yani. Şöyle şu an ıslak olduğu için daha temiz duruyor da normal şartlarda sapsarı böyle küflenmiş gibi duruyor. Onu biz şimdi detaylı temizleyeceğiz ve farklı bir şey deneyeceğiz. Olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Birazdan sökeceğim yani egzozu. Yani demiştim ya detaylı bir şekilde yıkayacağız motoru diye. Komple yıkamış olacağım yani. Fotoğraflarda güzel çıkacak. Umarım yani. Hadi bakalım. Biz tutalım, geçelim. Sonra egzoz sökeyim. Evet kardeşim. Sulama işlemi hayırlı uğurlu olsun. Başla.
Yapmak istemez misin?
Ver.
Benim de ellerimi tutsana. Ellerimi tut oğlum, ellerimi tut.
Elini sıkıyor oğlum. Su tut demedi ki.
Ha.
Geç kardeşim.
Dursana be. Dursana be. Dursana be. Dursana be. Tamam, elini şunun altına getir. Böyle yap bakayım. Heh.
<laughs> Oğlum Samet sen yapsana.
Arkadaş sen yapsana, beni ne uğraştırıyorsun? Oğlum beni niye çekiyorsun?
Dur lan ben de bir yapayım.
Kendi elin bomboş ya. Al yap işte.
Yok yok kanka Allah aşkına onu yapsana, onu yap.
Ya bırak oğlum, yap işte ya.
Lütfen lütfen. Hangisini ne yapıyorsun?
Köpüklerin hepsi akmıştır herhalde.
Can.
Ha ne istiyor?
İçecek.
Bende şey var, telefon var, ödüyor.
Tamam.
Ha, onu mu taşıdın yanında?
Evet.
Oğlum telefon yeter lan. Ne istiyor?
Gönlünden ne geçerse. Neyi layık görüyorsan bize. Acaba şeyi Red Bull layık görüyor mu bize? Enerji içeceğini layık görüyor mu?
O kadar layık değiliz bence kanka.
O kadar para etmeyiz bence. Ne alacak sence?
Yani meyve suyu alacak.
<laughs> Kapı işten alıp geçecek.
<laughs> Vişne suyu.
Bakalım cana değerimiz ne kadarmış. Biri bana böyle diyecek, ben en pahalı şey alır gelirdim şu anda.
Bence en fazla kola alır.
İnşallah kola almaz kanka, kola içesim yok şu anda.
Sana kola alacak, şekersiz, bana da şey alacak. Soda falan alır büyük ihtimalle.
İnşallah Red Bull olur kanka. Oğlum ne yaptın lan?
Koş koş.
Ana hortum gitti. Ama sıkıntı yok, ben kapattım. Hortum koptu ya. Tabancanın ucu koptu. Ne kadar güçlüyüm lan. Basıncı tek parmağımla tutuyorum.
Yani onu güzelce sıkabileceğimiz ama şey, hortum çok ince ya, o yüzden öyle oluyor.
Kanka.
Ha?
Tabancanın ucu koptu.
Tabancanın ucu koptu.
Can bize ne layık görmüş? Ama ben dedim.
Tabii değil mi?
Ben dedim. Hayır, kafe değil. Enerji içeceği ben dedim.
Harbi mi?
Evet.
Ama Red Bull değil.
Olsun ona sonuçta enerji içeceği.
Marketçi bunu verdi, bunu boş araziden buldum ha. <laughs>
Peki hangisi bana layık gördün?
Sizce hangisi kimin?
Bence sarıyı çapına aldın. Mavi bana aldın, beyazı kendine aldın.
Herkes alsın ona göre.
Neli ki bunlar?
Tam sarı benim işte.
Neli bunlar?
Motoruma uyumlu olan.
Sıfır şekeri kendine almışsın belli.
Bu arada ben hepsini seviyorum.
Ben hiçbirini içmedim bu arada. Fakirliğin gözü kör
Bak.
Çok güzel bu arada.
olsun be.
Ben bunlar sadece İtalya'da var zannediyordum. Burada görünce ananı dedim.
Bak.
Ben <laughs> bunlar sadece İtalya'da var zannediyordum.
Motorumla uyumlu oldu.
Bu Valentino Rossi özel serisi bu arada.
Aynen.
Ozan o benim mi?
Hayır. Sarı oğlum.
Kim hangisini alırsa oğlum.
Senin yarışlarla ilgin yok.
Sarı oğlum. Hayır. Ya kapat, bu benim ne işim olur?
Samet, bizimkilerde ne var ama onu söyleyeyim. Bak benimki sıfır şeker, taurin ve L-karnitin var. Bunda da L-karnitin ve taurin, bir de inositol var.
Bende niye lekaretin yok?
Bir de B vitamini var. Oğlum her şey bunda varmış lan.
Var oğlum.
Peki cidden böyle mi aldın herkese?
Evet böyle düşündüm.
Oğlum bunu boyamışlar.
O zaman birer lokma benim ağzıma dökün, ağzınıza değdirmeden ben bir tadına bakayım hepsini.
Onun kapağı güzel bu arada.
Değil mi?
Oy gerçekten çok güzel.
Bunu beğenmedim.
Bakayım. Ben en çok onu seviyorum bu arada.
Açsana, açsana.
Fanta gibi lan bu. Kanka Allah aşkına kendi kendine kurumadan şunu kurulayalım, iz kalmasın Can.
Çapın su ne olacak?
Aa.
Suyla işimiz yok artık. Kanka üstten başlayalım.
Kan yorulduysan sen şey yap istiyorsan.
Aşağı doğru damla şey olmasın.
Fark etmez, gel.
Fark etmez geldi.
Eğlenceli kısım, <laughs> eğlenceli kısım bendeydi. Sen sıkıcı kısmı istediğin gibi alabilirsin.
Neyse. Kurulama işlemini de tek başıma yaparım.
Lan düştü manyak.
Kız yavaş gitsene.
Vallahi güzel durdu aslında.
Hı.
Lekeli mekeli bir yer var mı?
Bak gel bak şimdi. Burada hayır oğlum komple gider.
Bakayım mı az bir şey?
Bu park halindeyken oldu. Büyük ihtimalle bir şeyler damlattılar bunun üstüne. Yukarıdan geldi. Bunlar geçmiyor. Ne acaba?
Yağa benziyor bence.
Ya değil. Geçmiyor geçmiyor. Hiçbir şekilde geçmiyor.
Kurumuş, güneşte kurumuş yağ.
Emin misin?
Hı hı.
Bilmiyorum işte.
Boyası o olmuş artık yani.
Yani o geçmiyor. O benekli artık abi. Bundan sonra benekli civciv. Tamam ya. Çok şey yok. Hallettik, oldu, bitti. Tertemiz yaptık. Ama burada köpük kalmış. Geri kalanını da kendi kendine kurusun. Sırada egzoz sökümü var. En lanet bir şey. Şimdi alttan eğileceğim. Cır cırla cır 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 2 saat sökmeye çalışacağım. Oğlum para ıslanmış.
Ben şeyi anlamadım.
İyi.
Samet'in bakım videosunda da çapın yapıyordu.
Ne?
Çapının bakım videosunda da çapın yapıyor.
Ne? Yo. Ben yaptım kendi videomda.
Aynen kardeşim.
<laughs> Yapmazsan adam değilsin.
Ne?
Yapmazsan adam değilsin.
Çapın bak adamlığımı sorguluyor bu. Çapın kızar mısın?
Ben bilmem. Yap.
Adamlığımı sorguluyor.
Yap kanıtla.
Yapayım mı?
Yap kanıtla.
Kanka. Kanka yaparım bak.
Adammışım lan.
Kızdın mı?
Gelmedi ki oğlum.
Kızmadın mı? <laughs> Geldi oğlum bak.
Gelmedi ki. Aa.
Kanka adamlığımı sorgulayamazsın aslanım.
Hazır mısın? Geliyor.
Ne yapacağımı söyle.
Geçiyor.
Bir anda aşağı inecek egzoz.
Tutacaksın. Düşmesin diye tutacaksın. Öyle tutarsan burası aşağı lap diye düşer.
Tamam ben şu an kendimi kilitledim buraya. Hayatta düşmez.
Bir de boş dönüyor şu an.
Vidayı çıkar içinden de alayım çöpü.
Bir de çıkaramam.
Bir de çıkmaz çünkü şu anda çok baskı var üzerinde. Ha öyle çıkar. Samet kupa gibi kaldırsana.
Egzoz sende.
Kupa gibi kaldırsana. <laughs> Ne düşünüyor şu an?
Şu an nasıl o taraf tutacağımı düşünüyorum da.
Ha, çocuk <laughs> dönemedi çabuk.
<laughs> Kilitlendim çünkü öyle. Heh, tamam.
Şu ucundan üfle belki ses çıkar.
Ne çalayım? Oynak bir şey çal.
Ama tam ağzını dayama, tam ağzını dayama. Bu R6'yı taklit etsene.
Ya oğlum ağzını niye tutuyorsun ama?
<laughs>
İş yapıyorum burada. Ne bekliyorsun?
Ağzına baksana. Bir dönsene evet.
Hala mı var?
Tut egzozu.
Ağzımın haline bak.
Bana ne oğlum, ağzına niye sokuyorsun bunu? Egzoz bu. Şuraya tut komple.
Suyumuz da yok Samet abi.
Döndüreceğim. Tut da şuradan çıkarayım.
Dönder. Ben de dönüyorum oğlum, dur.
Ya artık yeter yeter. Çıkaralım şunu artık. Sıkıldım.
Bakımın keyfini yine çocuklar çıkardı. <laughs>
Bence kaynak atmışlar buna.
Oğlum arada gevşiyor. Nasıl kavga kapacaklar?
Sabun getir. Sen de sıkı tut, sen de sıkı tut, sen de sıkı tut. İki elle tut, iki elle tut.
Tutuyorum ben, tutuyorum.
Ben vurayım. Siz sıkı tutun, ben vurayım.
İki elle tutarken nasıl vurayım?
İki elle tut, böyle böyle yapacağız. Çıkıyor işte bak, çıktı şu an, çıktı şu an, çıktı şu an.
Ben vurayım. Ben vurayım.
Ha.
Siz şey yapın.
Böyle böyle.
Lan dur.
Bak çıktı şu an.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, orijinal Akrapovic'in içi böyle ama gözükmüyor.
Dur dur dur. Bekle bekle bekle. Bekle bekle.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Heh.
Işık yok, ışık.
Görünüyor. Yapma sakın.
Allah aşkına yine boyadı ya yüzünü.
<laughs>
Ben bir elimi yıkayayım geleyim.
Tamam, bu kadar yeter herhalde. Bunun çıkmasına gerek var mı? Ha, çıkıyor galiba.
Ha geldi işte bak.
Dur. Buraya da bir dur, titreşim bekle. Çabuk parmağını alacağım Allah aşkına ya.
Ya niye alıyorum parmağımı? Satılık değil. Tamam, buraya çıktı.
Sinirlenme, tamam, sakin kanka.
Buraya da. Tamam.
Mahvoldu lan çekik.
Bunu bile böldük. Tek silindir kullanabilir miyiz lan bunu?
Onu yağlamaya gerek yok ki.
Çapın şu an içinden sövmüyorsa hiçbir şey bilmiyorum. <laughs>
Niye yağlıyorsun ki onu?
Çapın Allah aşkına şuna iş ver ya.
İyi yerleştirmek için kardeşim.
Şuna iş versene Çapın Allah aşkına.
Yapmıyor ki oğlum.
Yapıyor, sen bir şey ver söylemiyorsun.
Tamam, zımparaya getir gel hadi.
Ben biraz hemen sıkayım.
Zımparaya getir gel.
Sana güzel yapıyorum. Zımpara mı? O ne?
Hadi be kardeşim, akşam oldu. Hava kararacak şimdi ya.
Kanka Samet de yapsın ya.
Samet hadi.
Ne hadi oğlum, elim dolu.
Hayır, koy kenara. Artık boş.
Artık değil.
<laughs>
Sıcak sandım, çok korktum. Ne gerek var böyle bir şey yapmaya? Niye böyle bir şey yapıyorsun şu an?
Ya biraz sonra göreceğim niye yaptığını kardeşim ya.
Ben yapamam bunu, çok kötü ses çıkıyor. Çok güzel bir hissi var ama ha.
Çok uğraşmam lazım.
Oğlum bu oyun oynuyor ya.
Harbiden bitir şunu ya.
Ben ellerimi yıkayacağım.
Niye?
Niye yıkamıyor?
Su yok.
Ne yapacağız?
Yapsana oğlum, daha bitmedi ki. Kanka.
Heh.
Fenerbahçe bitti demeden bitmez.
Tamam hadi temizleyelim. Su lazım.
Evet. Şimdi Samet mi gidiyor?
Samet gidiyor şimdi.
Hadi gel, kaybeden gider. Taş kağıt makas.
Hadi git kanka.
Evet arkadaşlar, şimdi elimizden geldiğince temizledik. Böyle güzelce bir sildik, yıkadık. Şimdi demiştim yani çok farklı bir şey deneyeceğiz diye. İlk defa deniyorum böyle bir şeyi. Daha önce deneyen var mı onu da bilmiyorum. Burada yazdığına göre 690 dereceye kadar ısıya dayanıklı bir boya bu. Ama ne kadar doğru, ne kadar gerçekten işe yarar bilmiyorum. Şimdi zımpara yaptık ya, rahatlıkla boyayabiliriz. Boya yani egzoza yapışacaktır. Motor da zaten en fazla yapabileceği 105 derece falan olduğu için bu boya atmaz diye düşünüyorum. Ama işte dediğim gibi deneyip yanılacağız artık, yapacak bir şey yok. Tamam mı, kurudu mu?
Kurudu, nemliydi, o nemini de aldı.
Evet, başlıyorum. Yalnız var ya, çok güzel gözükecek ilk başta ama
Bence hep böyle kalacak.
hep böyle kalırsa çok güzel olacak.
Çapın hepsini onunla harcamayı düşünmüyorsun inşallah. O biraz kurusun, sonra diğerini şey yaparız. Değil ama.
Çok güzel oldu lan.
Çok tertemiz olacak var ya motor.
Ben daha önce boyacıda çalışıyorum. Sprey boyacıda.
Sprey boyacı diye bir şey mi varmış oğlum? Öyle bir meslek mi var lan?
Var oğlum.
Satıyorlar kanka.
Çapın lan. Beni komple onunla boyasan. Dışarı oraya çıksam. Yüzüm yüzüm komple.
<laughs> Cilt kanseri hayırlı olsun.
Bu arada direkt kanser olma olasılığı yüksek.
Normal cilt boyası var.
Tam cilt boyasıyla beni boyasan.
Makyajla boyuyorlar ya kızlar böyle.
He.
Onun gibi böyle komple boyarız.
Ama ben siyahi olmak istiyorum.
Niye, ne fark eder? Şey be, bu eskiden hani Michael Jackson vardı ya sanatçı.
Hı.
O beyazlamak istiyordu. Sen...
Sinek vardı kanka, Allah belamı versin sinek vardı.
Yemin ederim yalan söylüyor.
Yemin ederim sinek vardı.
Göster hadi, öldürdün.
Vallahi sinek vardı.
Nerede?
Ha, ünlüsü nerede?
Bilmiyorum, kaçtı galiba.
Güzel taktik ya vallahi.
Allah var ya, vurmak için.
Ya bir dakika. Bak Samet'in hareketlerinden belli <laughs> yalan söylüyor.
Yemin ederim, yemin ederim bak Allah belamı versin.
Ya yeter be kardeşim.
Çapın arkanı dön. Çapın. Kanka sinek mi kanka?
Kanka sinek mi var?
<laughs>
Düştü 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 düştü. Az sinek yok mu?
Evet, donlu markası da güzel bir şey.
Çok eğlenceli ha.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bunların kurumasını beklemek zorundayız. Çünkü her seferinde dokunduğumuzda boyalar elimize geliyor. O yüzden yarın artık takalım bunu. Zaten havada karardı. Göstermene gerek yoktu kardeşim. <laughs> Belli oluyor zaten etraftan.
Belki sana inanmazlar belki de.
Ya iyice bir kurusun. Yani atacak kadar olmasın. Şimdi takarken de boya sürekli elimizde kalacak. Hiç gerek yok. En kötü şartta bir tur daha atarım ben yukarıdayken. Bunu yukarı götürürüm ben. Yukarıda bir tur daha geçerim. Daha böyle daha sağlıklı, daha böyle kalın bir boya olur. Atması daha çok zorlaşır. Neyse, yarın görüşürüz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci günden merhaba. Biz gece 2-3 kere daha üstünden geçtik. Çok da güzel olmamış. Böyle parmak izleri var falan, bir şeyler var. Bura kabarmış lan. Niye kabarır ki bura?
Bir şey değmiştir.
Belki içinde taşmaş bir şeyler de kalmış olabilir. Neyse artık. Bu dediğim gibi deneme şeyiydi. Çok da özenmedik açıkçası. Şimdi yavaştan takmaya başlayacağım. Sıkıntı şu. Çıkarmak uğraştırmıştı. Takmak da bir o kadar daha uğraştıracak. Nasıl takacağız bilmiyorum. <laughs> Evet şimdi bir süre bekledik. Yağ akmıştır zaten. Şurada camdan da gözüküyor. Hadi o zaman bakalım egzozdan pata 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 diye ses çıkacak mı? Kanka boyalar yanıyor.
Saçmalama.
Evet.
Aa bu ne lan?
Boya yanıyor.
Aa boya ısınıyor mu? Ne oluyor? Boya daha kurumamış ya.
Boya yanıyor. Motorum yanıyor.
Oğlum bu kadar çabuk ısınamaz bu arada. Boya yanmıyor şu an. Başka bir şey bu.
Boya yanıyor boya. Bak buralara da indi. Bak kabardı.
O bu kadar çabuk ısınamaz ki.
Elle istiyorsan boruyu.
Elleyeceğim. Aa!
Hayır.
Kanka dava açıyoruz. Isıya dayanıklı dediler.
Yanıyor. Oğlum şömine buymuş lan.
Ha böyle şömine oluyormuş. Yanıcı boya.
Evet. Motor yanıyor. Sönmeye başladı galiba.
Hayır, hayır.
Azaldı sanki.
Çoğalıyor valla.
Yani gitgide alt taraflarda ısınıyor böyle. Ama bak şu an atmadı boya. Isınıyor şu an, alışıyor belki.
Dokunacak.
Isıya alışıyor olabilir.
İşte bizim başta böyle fırınlamamız lazım zaten.
Hadi Samet bin gez bir yeri. Ama
Freni falan kontrol et. Belki düzgün takmamışızdır. Önce bir frene bas.
Kabul etti.
hadi be kardeşim ya. Nereye gitti oğlum? Git gel dedim sadece. Kaçırdı motorumu, kaçırdı ya. Şu an bu arada ilk baştaki gibi duman çıkmıyor. Deneme yanılma demiştim ya ilk başta. Gerçekten öyle. Olmuyormuş galiba.
Oluyor oluyor ya. Oğlum evet.
Emin misin? Oğlum her zaman böyle koku mu çekeceğim ben?
Ay bu ne kanka? Toz toprak yapıştırdı Samet ya.
Evet.
Oğlum boya daha sıcak, Samet toz toprak yapıştırdı ya.
Tamam da. Soracağım.
Gezmemen lazım. Nerede gezdin sen? Nereye gittin? Baksana. Dokunma dokunma, sıcak sıcak, eline bak şimdi.
Hata sizde ama. Bak hatanız ne biliyor musun?
Hiçbir şey. Ha.
Kendi diyor deneme yanılma diyor. Niye deneyip yanıldın?
Ne?
Denemezsek yanılamayacağız ki.
Oğlum denemezsem nereden bileyim oğlum olmayacağımı?
Ama deneme yanılma diyor.
Birader.
Denemeden yanılamazsın tabii.
Edison 1000 kere yapmış ampulü. Sen şu an evinde ışıkta oturabiliyorsan 1000 kere de yapmış ampulü.
O zaman ağlamayın. Niye ağlıyorsunuz?
Ağlamıyorum ki ben. Sadece olmadı. Bu ne yapacak bir şey yok. Biz
Gözyaşlarını sil, şöyle çekeyim seni.
Ben denedim yanıldım işte az önce.
ya şey, tam böyle kalsın gittiği yere kadar, en azından eski halinden daha güzel şu an.
Hay bu arada çalıştıralım, fırınlamış olacağız böyle. Ama gezmemesi lazım.
Çalıştır kardeşim, niye durdu? Ama gezme, çamur attırma.
Gezmemesi lazım. Nerede gezdiysen artık. Burada öyle bir yer de yok. Gitmiş.
Toprağı oraya
Gitmiş. Yok yok, gitmiş kenarda bir yerde toprak atmış bilerek.
Gitti olsun, motor gitti.
İşte bu kadar. Teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Ay.
Derece olmuş ya.
Ha, 110 derece.